İnsan naylon fatura düzenleyip üzerine eniştesinin adını yazan kayınbiraderine nasıl kızabilir ki? Senin yüzünden başıma gelmeyen bela kalmadı be.
Özel bir görev icabı sürekli yer değiştirmem gerekiyor. Onun için bir sürede buraya yerleşmem gerekecek. Bir mahzuru yok değil mi?
Olsa olsa çocuğun başı derttedir yine.
Oğlum, Nurican, yeğen. Ne oldu sana böyle ya? Hiç merak etme. Cilvenaz artık benim bacım sayılır. Gel bacım içeri. He?
Milyarder maymunu duydun mu diyorum.
Aman be abi, bize ne elin maymunundan?
Operasyon başlıyor. Unutma, odaya girer girmez sen eterli bezi hayvanın yüzüne bastıracaksın. Sonra da beraber çuvala koyacağız.
Nedenmiş o? Ya elimi ısırırsa? Sen bayıt, beraber çuvala koyalım ya.
Charlie'yi kaçırmışlar.
Kaçırmışlar mı?
Kaçırmışlar mı?
Zavallılar. Kim yiyecek şimdi bütün bu muzları?
Hanım, şurada biricik kuzenimizi kaçırmışlar, sen muzları düşünüyorsun. Afakan, senin bu konuyla bir alakan yoktur inşallah. Hayır, yani para koparmak için yapıyorsan söyle de uğraştırma bizi.
İşte be. O kadar da değil. Biz akrabamızı her türlü üç kağıdın dışında bırakmayı biliriz. İşim gücüm yok. Charlie'yi kaçırtıp sonra üstüne bir de fidye isteyeceğim, öyle mi?
Aslında hiç de fena fikir değil bu. Niye daha önce düşünemedim ben bunu ya?
Afakan.
Ya tamam tamam ya, tamam ya. Allah Allah. Şaka yaptık ya.
Şaka yapıyormuş. Charlie'yi nasıl kurtaracağımızı düşüneceğine hala dalga geçiyor. Hem benim anlamadığım bu fidyeciler bizde bir maymun olduğunu, üstüne üstlük bu maymunun milyarder bir maymun olduğunu nereden biliyorlar?
Ha, nereden?
Bence aslında Nurican'ı kaçırmak istediler. Çok benzediği için de yanlışlıkla Charlie'yi kaçırdılar.
Çok komik. Sen kendini Spice Girl zannediyorsun ama yüzündeki sivilceler biraz daha artarsa evde kalacaksın. Seni onlar bile kaçırmayacak sonra.
Ah, kesin bakayım. Babanız doğru söylüyor. Kaç kişi biliyor ki Charlie'yi? Yani bu evin dışında bir tek Cilvenaz.
Hı?
Ve...
Bana ne bakıyorsunuz ya? Yani bakın inanması zor biliyorum ama bu defa sahiden hiçbir alakam yok benim bu işle ya.
Tabii canım, tabii. Senin melek gibi temiz kalpli bir kayınbirader olduğunu hepimiz biliyoruz. Biliyoruz da. Belki bir yerlerde para karşılığı bir canlı yayında filan ağzından kaçırmış olabilir misin diye düşündüm bir an için.
Of, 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 of. Ah, zavallı Charlie. Kim bilir ne yapıyordur şimdi.
Kaçıranları fazla hırpalamasa bari.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Charlie'nin her zaman oturduğu yere çiçek koyuyorum. Onun anısına yani.
Aferin. Biraz sonra bir dakikalık saygı duruşunda da bulunuruz artık. Kaldır şunları buradan. Koltuğu leke yapacaksın.
Şuraya bakın. Kumanda nasıl da öksüz kaldı. Neyse artık evdeki maymun ihtiyacımızı sadece Nurican'la gidereceğiz. Al kardeşim. Onun yerine temsili olarak sen zapla kumandayı.
Yeter kesin. Tamam. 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 Ne oluyor size ya? Sanki Charlie ölmüş gibi konuşuyorsunuz.
Evet.
Charlie'yi geri almak için bir plan yapmalıyız. Her türlü ipucunu değerlendirmeliyiz.
Evet evet.
Hı. Hı hı. Sevgili kayınbiraderim.
Buyur eniştelerin Brad Pitt'i.
Oh, yanlış anlama. Ufak bir ihtimal ama hiç birilerine Charlie'den bahsetmiş olabilir misin?
Yo, kime söyleyeceğim ki? Dün akşam arkadaşlarla...
Evet, hatırladım.
Evet arkadaşlar, köstebeği bulmuş bulunuyoruz. Şimdi törenle kendisini evimizden bir daha geri dönmemek üzere kovuyoruz. Nurican, kalk oğlum bir kaset koy. Neşemizi bulalım he.
Talat kes saçmalamayı. İzin ver çocuk açıklasın.
Ne saçmalaması hayatım. Olay gün ışığına çıktı. Karanlık ilişkiler demeti bir bir çözülmeye başladı.
Enişte, abla, bakın çocuklar. Ya bir saniyenizi rica edebilir miyim? Dün gece meyhanede benim kankalara Charlie'den bahsettim. Ama onlar iyi çocuklardır. Öyle kalkıp da maymun maymun filan kaçırmazlar. Maymun maymun. Yok, bu kelimeyle olmadı. Charlie Marley kaçırmaz onlar.
Senin meyhanedeki kankaların öyle mi? İyi ve temiz çocuklar ha? Heh. Hatta onlar Türk Eğitim Vakfı'na üyedirler. Üstüne üstlük bizim Lösemili Çocuklar Derneği'nin de bütün faaliyetlerine katılıyorlardır. Meyhanedeki kankalarmış. Heh. Bunun bir ekip çalışması olduğunu biliyordum zaten.
Ya vallahi onlar böyle şeyler yapmaz. Hepsi deli gibi korkarlar benden, cesaret edemezler.
Peki sen anlatırken başka biri duymuş olabilir mi?
Hı?
Başka biri mi? Durun bir dakika.
Hı. Aha. Hazırlanın, yeni bir yalan daha buldu.
Talat.
Dün gece yan masada iki tane serseri kılıklı adam oturuyordu.
Hı, sizin gibi yani.
Ya. Abla, eniştemden ne zaman boşanıyorsun?
Aa, neden?
Hı?
Bir an evvel boşan da enişte dokunulmazlığı kaldırılsın diyorum. Çok fena kaşınıyor bu.
Boş ver şimdi enişteni, sonra ne olduğunu anlat.
Ha?
Boş vermiş. He?
Sonra ben o adamların bir ara bizi dinlediğini hisseder gibi oldum. Vay be! Kesin onlar yaptı bu işi. Ben de niye işkillendim adamlardan diyordum.
Güzel. En azından elimizde şüpheliler var.
Ha.
Ben şimdi meyhaneye gidip adamların kimliğini araştırayım.
Adamlar polise haber vermeyin dediğine göre Charlie'yi kendimiz kurtaracağız demektir. Hanım, sen de şu müfettişlerin numarasını bul, durumu haber verelim.
Hı.
Yalnız çok dikkat edin. Belli ki çok profesyonel ve tehlikeli bir çeteyle karşı karşıyayız. Alo, bana bakın. Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Eğer o çocuğun kılına dokunursanız kendinizi ölmüş bilin.
Baba, Charlie'nin neresine dokunsan kıl zaten. Bence daha iyi bir cümle bul.
Tamam tamam, çalışıyoruz işte.
Siz de bahaneyle iyi ektiniz okulu valla. Talat, sakın okula gitmemek için Charlie'yi bunlar kaçırtmış olmasın.
Ne? Ben FBI'dan Komiser Alexander.
Aa, yok Colombo. Ayol adamları böyle korkutacağını mı zannediyorsun? Kendin dedin adamlar profesyonel diye. Bu numarayı yutarlar mı?
Hem ben Charlie'nin İstanbul'daki müfettişlerini aradım. Hemen Amerika'yı olaydan haberdar edeceklermiş. Onlar artık bir şeyler düşünürler. Hah, bir bu eksikti. Ateş Bey de geldi işte.
Aslında görevi Ateş Bey'e versek 5 dakikada bulur Charlie'yi vallahi.
Sibelcan tut şunları.
Neyse, en azından bu defa Charlie'yi saklamak için panik olmayacağız.
Restoranda adamları hatırladılar. Ama nerede oturduklarını bilmiyorlar. O akşam ilk kez gitmişler oraya. Birkaç adamımı koydum çevreye, bir daha gelirlerse enseleyecekler. He?
Ay.
Bu sefer kesin Ateş Bey. Hadi Afakan, kapıyı sen aç da içeri girmeden kaçsın.
Hadi.
İyi akşamlar.
Siz de bir kanarya sesi duydunuz mu?
Merhaba Afakan.
Hay Allah, Cilvenaz gelmiş. Ben de bu bahar kokusu nereden geliyor diyordum.
Afakan rahat bırak kızı. Gir içeri kızım.
Charlie'ye bir merhaba deyip gidecektim.
Ya bırak şimdi o maymunu güzelim. Gel seninle bir şeyler içmeye gidelim.
Abla! Charlie'nin yokluğunu bilip nasıl da asılıyor kıza, şuna bak.
Başka zaman inşallah. Biraz sonra programım var. Charlie'yi öpmeden kamera karşısına geçince işler hep ters gidiyor.
Ha Charlie, o bakkala kadar gitti.
Bakkala mı?
Evet, bana da sıkı sıkı tembih etti. Cilvenaz gelirse benim yerime öp diye.
Gel kızım. Otur şöyle sana olanları anlatayım. Charlie'nin nerede olduğunu biz de bilmiyoruz aslında.
Beni iyi dinle şimdi. Şuradaki kafeyi görüyor musun? İşte şurası buluşma noktamız. Parayı buraya getirmelerini söyleyeceğiz.
Abi biraz erken gidelim ha. Ben daha doymadım biliyor musun? <laughs> Şuraya bak, yemekler güzele benziyor. <laughs>
Sağ salim alalım, ondan sonra çatlayana kadar yersin. Harika bir fikrim var. Hem kılık değiştireceğiz hem de parayı getirenlerin bizi kolayca tanımasını sağlayacağız. Bir taşla iki kuş.
Kılık değiştirmek ha? Harika vallahi. <laughs> Abi ben Zagor kılığına girebilir miyim ha? <laughs> Burhan abi sana da Batman kılığı iyi gider ha.
O kadar da değil. Sadece imajımızda küçük bir değişiklik yapacağız, o kadar.
Yazık ayol. Hayatta ilk defa gerçek bir arkadaş bulmuştum. Ya başına bir şey gelirse?
Sus kızım. Allah korusun. Ağzından yel alsın.
Afakan, sen ne yapıyorsun?
Aa, ben de bu elimdeki ne diyordum?
Yok bir şey canım, yani teselli mahiyetinde. Yani siz olayı anlatırken metin olması için elini tutayım dedim.
Neyse, ben programa geç kalıyorum. Bir gelişme olursa bana haber verin.
Tamam kızım, sen merak etme. Hadi sana iyi yayınlar.
Dur Cilvenaz, seni durağa kadar geçireyim ben. Birden ayağıma kramp girdi de. Neyse sen git artık.
<laughs> Hadi kızım, iyi yayınlar sana.
Teşekkürler.
Afakan. Kesin Ateş Bey gelmiştir.
Merhaba, Sanal ailesi siz misiniz?
Evet, ben Talat Sanal. Bu evin reisiyim. <laughs>
Ya biz de Kızılderilileriz. Reismiş. <laughs>
Biz adam kaçırma ve fidye konusunda uzmanlaşmış sarı bir odanız.
CIA bizi konu hakkında bilgilendirdi.
Buradan itibaren konuyu biz devralıyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Adamlar polisleri bu işe karıştırırsanız Charlie'yi öldürürüz dediler.
Biliyoruz, hep öyle derler.
Ayol bırak. Adamlar profesyonele benziyorlar.
Fidye için bir daha aradılar mı?
Henüz değil.
<laughs> Birazdan ararlar.
Birazdan ararlar.
Nereden çıktı bunlar ya?
Ne bileyim.
Biz ne güzel hallediyorduk işimizi.
Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Yok canım, nereden tanıyacaksınız? Ben hayatımda karakolun önünden bile geçmedim. İlkokulda beden öğretmeniyim ben ya.
Sanki sizi daha önce görmüş gibiyim ama hadi neyse.
Afakan sen dolaşmasan fazla ayak altında.
Tamam, heyecan yok. Biz de şu paralelde konuşmaları dinleyeceğiz. Telefonu Talat Bey açsın. Heyecanlanmayın.
Tamam.
Adamları uzun uzun konuşturmaya çalışın ve hiçbir şeye itiraz etmeyin, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam, uzun konuşacaklar.
Evet. Evet.
Ve hiçbir şeye itiraz etmeyeceğim.
Hadi bakalım, hadi.
Alo, evet, ne? 500 bin dolar mı? Delirdiniz mi siz? Tamam. Nerede? Tamam.
Nerede?
Sarı saç mı?
Konuşturmaya çalışın.
Nasıl kırmızı ceket? Tamam. Bir saat sonra, tamam.
Tamam tamam kes. Ver şu kumandayı bana.
Cil ve Naz.
Allah.
İyi akşamlar sevgili Top TV izleyicileri. İşte bu akşam da bomba gibi şarkılarla bomba gibi karşınızdayım.
Burhan abi, şu çıtıra bak.
Ve bu akşamki programımızın ilk şarkısı geliyor.
Sahiden de tay gibi vallahi. Oo.
Ama ne oldu?
Parayı alalım şuna.
Çünkü sürpriz.
Olmazsa kaçırırız değil mi abi onu da?
Umarım sizin için çalacağım şarkıların hepsini çok seversiniz.
Ha?
Çünkü evde oturup teker teker sizin için seçtiğim şarkıları.
Oo, ölürüm ölürüm. Anam benim.
Bu şarkılar klipleri kadar da güzeller. İlk şarkımız biraz önce de söylediğim gibi şarkı. Sonuna kadar tamamen çok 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 güzel şarkılar seçtim. Biraz
Ya.
İyi seyirler efendim, sakın bir yere ayrılmayın.
Talat, ben de sizinle geleyim.
Olmaz hanımefendi. Çok tehlikeli olabilir. Siz artık gelişmeleri gece hattından takip edersiniz.
Hadi beyler, Ateş Bey gelmeden çıkalım.
Ateş Bey de kim?
Ateş Bey bizim evin tramvayı. Her 15 dakikada bir geçer buradan.
Anlamadım.
Neyse neyse. Hadi gidelim. Çanta nerede?
Burada ama içi boş.
Boş mu? Unutalım o zaman Charlie'yi Marley'i.
Merak etmeyin canım. Adamlar daha çantayı açamadan üzerlerine çullanacağız.
Oo, iyi. Hadi çıkalım da buluşalım şu sarı saçlı kırmızı ceketli adamlarla.
Buyurun.
Hadi.
Hadi.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Aman başım. Ay ne oldu bana böyle be?
Ne bileyim abi.
Ay.
Eve kamyon çarptı galiba. Başım.
Ay başım.
Ah!
Ha?
Abi maymun gözünü açmış, maymun kaçmış.
Ha?
Maymun kaçmış.
Kaçmış mı? Nasıl kaçar be?
Ne bileyim abi.
Nasıl kaçar?
Tava. Demek tavayla kafamıza vurdu abi.
Ver şunu. Ben de sana vuracağım bir tane. Hadi çabuk kalk gidiyoruz. Buluşmaya 20 dakika kaldı.
20 dakika mı?
Maymun onlara ulaşmadan parayı almamız lazım.
Tamam abi.
Nasıl olsa evlerinden de epeyce uzakta.
Tamam abi.
Koşarak gitse bile 20 dakikadan evvel varamaz.
Tamam abi.
Taksi de tutamayacağına göre. Değil mi lan?
Çanta çok hafif oldu. Boş olduğunu anlamasınlar.
Merak etmeyin.
Demek o maymun sizin kuzeniniz öyle mi?
Ne o? Çok mu hoşunuza gitti? Hem ona maymun demeyin. Onun bir adı var. Charlie.
Tamam tamam Charlie. Görelim bakalım ne marifetleri varmış şu Charlie'nin. <laughs>
Allah'ım Allah'ım inanmıyorum ya. Maymun dedik küçümsedik herif arabayı kaçırmış iyi mi?
Ne yani? Bu maymunun ehliyeti de mi var abi?
Ne bileyim. Daha önce sirklerde falan çalıştı herhalde. Orada öğrenmiştir. Bir maymuna sahip olamadık ona yanıyorum lan. Şuraya bak. Kıllığına mı bir taksi bile geçmedi be.
Ah, Burhan abi bak bak halk otobüsü geliyor abi.
10 dakikamız kaldı hadi yürü.
Hadi.
Kaç model bu?
Tüm ekiplere, tüm ekiplere. Şu anda sahil yolunda marka araç kullanan maymun görülmekte. Tüm ekiplerin dikkatine.
Ha? Ha. Burhan abi, herkes fidye almaya mı gelmiş?
Ne bileyim oğlum. O kadar imaj varken en moda olanını seçmişiz. Hayret.
Abi, keşke huysuz virjin kılığına girseydik ha.
Saçmalama da.
<laughs>
Ne yapacağız şimdi? Hayır, parayı getirecek adamı da tanımıyoruz. Neyse buradaki herkes kırmızı ceket ve sarı saçlı olduğuna göre daha gelmemişler demektir.
Ya onu bırak da abi, biz ne yiyoruz?
Bir şey yemiyoruz. Parayı alıp kaçacağız.
Ya abi bir pasta yiyip kaçsaydık bari.
Tamam hadi.
Garson! Ne?
Sen içeri yalnız gireceksin. Biz kapının önünde olacağız. İçeri girer girmez 100'e kadar sayacaksın. 100 deyince masanın altına yatacaksın. Biz içeri dalacağız. Anlaşıldı mı?
Tamam, 100'e kadar.
Hadi bakalım, bol şans.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Korkma, arkanda biz varız.
Ha, tamam.
Bol şans.
Burhan abi, bak normal biri geldi.
Aa, işte adamımız bu. Çantayı görüyor musun? Servetimiz orada. Hey! Hadi kendimizi belli edecek bir şeyler yapalım.
Tamam abi. Alo.
Kardeş.
Hı?
Dikkat et.
Hı?
Hayret bir şey ya.
Alo. Hey.
Baksana.
Ya.
Aman 98, 99, 100.
Kardeş bak bu tarafa.
Kimse kımıldamasın.
Abi otur.
Siz kırmızı ceket ve sarı saçlar, eller havaya.
Bu fidyeciler futbol takımı falan değil değil mi? İki kişiler demiştiniz.
Ben de anlamadım vallahi.
O zaman kimse kıpırdamasın.
Aman oğlum ters bir hareket yapma, yırtamayız buradan ha.
Selam enişte.
Aa, senin ne işin var oğlum burada?
Ablam dayanamadı, sana göz kulak olayım diye beni yolladı.
Allah, şimdi ayvayı yedik işte. Bu o gece restorandaki adam. Kalk oğlum kalk.
Hı? Yok, siz nereye gidiyorsunuz bakalım? Enişte, o geceki restorandaki adamlar bunlar.
Aa.
Yürüyün.
Sana acele et dedim değil mi?
Hadi.
Ona bakarsan da sarı saç fikri de sana aitti.
İlk kez bir işe yaradın.
Şşt, enişte ayıp oluyor ama.
<laughs>
Ben gelmesem bu palyaçoların arasında ini mini fiti piti yapıp ancak bulurdunuz bunları ye.
Siz indirin ellerinizi. Söyleyin bakalım Charlie nerede?
Kaçtı.
Kaçtı mı?
İplerini çözmüş. Biz televizyon seyrederken tavayla kafamıza bir vurdu, kaçtı. Biz gene de buraya gelip parayı alalım dedik.
Çok uzaklaşmış olamaz o zaman. Hemen gidip arama yapalım.
Kusura bakmayın arkadaşlar ama şu an Bursa'da bile olabilir. Kaçarken benim arabayı almış da.
Arabayı mı almış? Bu nasıl maymun ya?
Ona maymun demeyin. Onun bir adı var. Charlie. <laughs>
Ne oluyor acaba? Keşke ben de gitseydim onlarla. Vallahi meraktan çıldıracağım şimdi.
Haberlerde bir şey yok. En azından çatışma çıkmamış.
Gelen Ateş Bey ise ilk yumruğu ben vuracağım. İlk yumruk anıtı dikeriz artık kapının önüne. Kimse yok. Herhalde yanlış çaldılar. Aa, Charlie!
Aa, Charlie!
<laughs> Nasıl geldin sen buraya?
Hadi canım. Arabayla mı geldin yani?
Şimdi seni kaçıranlara acıdım vallahi. Kim bilir adamcağızlara ne işkenceler yaptın. Şuraya bak. Adamlar senden para isterlerken arabalarından oldular.
Babam nerede acaba? Boşuna parayı vermeseler bari.
Ben demedim mi size? Bakın yolu bulmuş bile. <laughs>
Ha, arabayı da benden iyi park etmiş vallahi.
Her neyse canım, bize gerek kalmadı artık. Sizinle tanışmak büyük bir şerefti Charlie Bey.
Biz pek bir işe yaramadık aslında. Siz kendi kendinizi kurtarmışsınız zaten.
Yalnız Charlie aramızda kalacak. Şimdilik komşulardan saklıyoruz da.
Merak etmeyin. Bizim görevlerimiz her zaman gizli tutulmuştur. Siz de bizi unutsanız iyi olur.
Unuttuk bile.
Benim de uykum geldi. Ben yatayım artık.
<laughs>
Afakan, bir şey unutmadın mı?
Hay Allah, dalgınlık işte.
Yardımlarınız için teşekkürler. Arabayı da alıp emniyete götürmemiz lazım Charlie Bey.
Hepinize geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. İnşallah bir daha görüşmeyiz. <laughs> Buyurun, buyurun. Oh.
Ah, Charlie, Charlie.
Charlie.
<laughs> Lan oğlum ben bir şey elime atarım da onu çözmez miyim be?
Yapma baba.
Ya.
Ay yeğen.
Bravo dayı be. Aa, şuna bak.
Ay hata mı yaptık
Aferin
Aslanım benim biraz
acaba?
Charlie sana.
Keşke adamlar Charlie'yi kaçırmışken taşını verseydik şu evden.
abisi de. Tamam lan.
<laughs> Tamam tamam, şaka yaptım. Döndüğüne çok sevindim. Hem kim yardım edecek ev işlerinde bana? İyi oldu aslında geldiğin. <laughs> Ya sahi Talat, anlatsana neler oldu?
Hadi enişte anlatsana. Bir gelmemle nasıl çözdüm olayı? Ben olmasam hala emniyette bir sürü civciv kafayı sorguya çekiyordunuz he?
Heh. Kusura bakmayın beyefendi.
<laughs>
Biz her akşam meyhanelere gitmiyoruz. Çevremiz biraz dar.
Tabii ya, aslan dayım benim be.
Ya bu akşam dikkat ettiniz mi? Ateş Bey hiç görünmedi.
Kesin deprem olacak.
Ya da dünyanın sonu geldi.
Aa, nasıl konuşuyorsunuz siz öyle bakayım?
Heh. Şom ağızlılar. Adamın adını almasanız geleceği yok. Sanki ruh çağırıyormuşsun gibi Ateş Bey deyince geliyor adam.
Yine ne istiyor acaba?
Bunu arıyor olabilir mi acaba?
Afakan, yoksa Ateş Bey'in teybini mi çaldın?
İstemeyerek oldu. <laughs>
Afakan!